Herkese merhaba. Bayağıdır çekmediğim bir videoyu çekeceğim ve bayağıdır aslında beklettiğim bir videoydu bu. Ee, odamı toplayacağız. Daha doğrusu dolabımı toplayacağız. Kıyafetlerim şu anda bayağı karışık durumda. Özellikle bu videoyu bu hafta çekmeyi artık kafama koyduğum için iyice böyle tamam zaten video çekeceğim, zaten toplayacağım diye her şeyin her yerini böyle bambaşka yerlere koydum. Neyse. Şimdi yapacağımız şey şu. Kışlıklar bir noktada çıkacak. Şu an hala çünkü yazlıklar ve yaz, yaz bitiminde giyebileceğim kışlıklar, birkaç tane sweat falan dışarıda. Onun dışındakilerin hepsi şu yatağın altında, bazanın altında ve de dolaptaki fazla yazlık olanları kaldıracağız. Bir tık kışın da giyebileceklerim duracak derken dolabı yeniden dizeceğiz. Başlayalım. Şimdi her şeyi indiriyorum öncelikle aşağıya. Ee, sonra onları kategori kategori sizlere göstererek katlayacağım. Sonrasında da bakalım nereye ne koyabiliriz, sığacak mı sığmayacak mı onları ayarlayacağız. Şu an e, karışık şekilde her şeyi indiriyorum. Yatağın üstüne koyacağım. Şimdi burada görmüş olduğunuz dağda benim temel olarak öncelikle kot pantolonlarım var. Onlar daha önce şurada duruyorlardı. Hepsi şurada katlıydı. Fakat asılı kotlar var. Burada kotlar var. Bir de burada böyle kot şortumsu şeyler de var. Şimdi ben bunları en mantıklı şekilde hepsini tek bir yere sadece kullandıklarımı, kullanmadıklarımı da ayırarak bir şekilde katlayacağım. Kullanma sırama ve önceliğime göre de aslında ayıracağım. Belki çok kullanmadıklarımı tekrar bazanın altına koyabilirim. Yani sadece kullandığım şeyleri dolapta tutacağım. Hedefim maksimum beş tane kot e, koymak dolaba. Onun dışındakileri bir şekilde bazaya veya hurca bir şeye yerleştirmeyi planlıyorum. Daha mom jean moda olmadan benim bulduğum ve bayağı gerçek kot şeklinde inanılmaz harika bir mom jean kesiminde olan bir pantolon. Bunu sanırım o zamanlar Terkos'tan falan bulmuştum. Hiçbir yerde mom jean yoktu ve ben deli gibi mom jean arıyordum. Ee, o günlerden kalma, yani çok eski bir pantolon ama bunu her zaman kullanıyorum. O yüzden o dursun. Skinny'lere geldik. Skinny'leri çok fazla kullanmıyorum aslında. Fakat bunun hem kalitesi güzel. Little Big'ten bu da. Ee, yani hem de bazen skinny giymemiz gerekebiliyor kombinine göre. O yüzden skinny'lere sadece böyle iki tane falan diğerlerinin dışında yer ayıracağım. Bir tanesi bu olsun. Şu yere aldığım, Pull and Bear'dan aldığım bir mom jean. Bunu şu anda giyiyorum. Bedenime Uyuyor. O yüzden bu kesinlikle en önde olacak zaten. üç etti bile. <laughs> Ne yapacağım? Yani beşten çok daha fazla olacak bu gidişle. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şu anda üç tane oldu. Bir tane daha kesin koyacağım var kafamdan. E, bir tane de böyle bol, e, hem düşük hem işte kemerle yüksek kullandığım bir kot var. Onu da kesin alacağım. Zaten beş ediyor. Artı bir tane de skinny ayırdık. Bir tane de koyu renk bir skinny daha ayıracağım. Sanırım yediyi bulacak. Ee, ve ekstradan da farklı ne bileyim bir işte İspanyol falan herhangi bir şey daha olacak. Galiba beşle kurtulamayacağım ama hadi on diyelim. Şu anda on olarak güncelleyelim. ondan fazlası da zaten tek bir rafa sığmayacak, kullanışlı olmayacak yine. onla sınırlandırıyorum, güncelleme getiriyorum şu an. Evet, şimdi şöyle bir şey yaptım. Kesin olan iki tane kategorim var. Bir tanesi bu kesin gelecek olan jeanler. Şu en üsttekinin fermuarında sürekli sorun çıkıyor ama kesimini çok beğendiğim için onu son bir kez daha terziye götüreceğim. Ee, yine patlarsa, yine olmazsa artık o zaman atacağım onu. Şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, mam çoğunlukta, bir tanesi de düşük bel olmak üzere kotum var. Daha bol kesim. Bir tane de skinny jean'im var. Diğer jean şu anda çıkmadı. Diğer skinny koyu renk olan. Toplamda yedi tane jean ayırdım. Şuraya ayırdığım üç tane jean'de de ee, yani ya bana küçük ya büyük ya kesimini sevmediğim kotlar var. Onları belki dolap hesabına koyarım. O yüzden oraya ayırdım. Bir tane şöyle kumaşımsı bir pantolon var. Şurada askıya gidecek olanlar var. Diğerleri evde veya işte dışarıda giyilecek gibi olan kıyafetler var ama onları sadece öyle düzgün dursun diye kenara ayırdım. Onları da katlayıp ayırıp e, sonra çıkan kıyafetlerle beraber yeniden kategorize edeceğiz. Şimdi bunlara bir yer buluyoruz. Bunları bir yere koyacağız. Sonra kalanlarla beraber devam edip dolapta kalanları tekrar aşağı indireceğiz. Sevimliliğinle yardım ediyorsun zaten. Sen, seni yerim ben. Oo, bebeğim. Şimdi şu rafı boşalttım. Çünkü bu en el hizasında olan ve e, en çok benim görüş alanımda kalan raf aslında. Ne bir yukarısı ne bir aşağısı aynı işlevi görüyor. En iyi e, buradan aslında seçim yapabileceğimi düşünüyorum ve kış boyunca da kotları giyeceğimi düşündüğüm için e, buraya kot pantolonları koymaya karar verdim. Şuraya da orada daha önce olan etek ve şort gibi şeyleri çıkarttım. Zaten bunların bir kısmı dediğim gibi yatağın altına gidecek. Şimdi bunları alıyoruz, oraya diziyoruz ve yeni olanları tekrardan ayırıp geliyorum.
Şimdi burası da boşaldı gördüğünüz gibi. Buraya asılması gerekenleri asıyorum. Ee, sonrasında kotları da zaten şöyle koydum belirlediğimiz gibi. Bir tane üst tarafım var. Şurada makyajların olduğu bir raf var. Belki orayı da artık oradan çıkarmalıyız. Çünkü dolabın içinde oldukları için asla kullanmıyorum onları ve daha kullanabileceğim şekilde olmalılar. E belki başka bir videoda onları da ayıklarız. Kullanmadığım ve aralarında biten çok şey var. Onları da ayıklamak lazım. Bir de aşağıda genelde sporda giydiğim şeyler var. Şimdi onları da çıkaracağız. Ama öncelikle şu oluşturmuş olduğum dağı bir eritelim. Kategorilere ayıralım. Sonrasında da onları bir güzel şuraya asacağım. Kalanları tekrar bakacağız kalanlara. Şimdi dizeceklerimi dizdim. Şöyle genellikle gömlekler ve bir takım kışında giyebileceğim elbiseler kaldı oraya asılı bir şekilde. Şuraya az öncekilerin içinden çıkan ve artık kullanmayacağım, yani artık kullanmayacağım derken kışın kullanmayacağım yazlık olan şeyleri oraya ayırdım. Şurada bir eleme yapacağız. Pantolonlar var. Farklı çeşitlerde işte kargo ya da kadife veya işte farklı renklerde, dokularda jean olmayan ee, ve belki kullanabileceğim aralarından bir iki tane seçip sadece alacağım ve gerisini kaldıracağım kotlar var. Şurada çok severek aldığım ve ilk yıkamada yanlışlıkla hafif pembemsi bir renk alan beyaz olması gereken pijamalarım var. Ee, bu olay beni çok üzmüştü. Biraz çamaşır suyuyla yıkayarak aslında hafif bir tık daha beyaza döndürdüm ama bir kere daha bunu yapmam gerekecek. Ama bunu yapmadan önce bir kere onu bu haliyle giyeceğim. Sanırım bütün işler bittikten sonra bugün onu e, giyeceğim. O yüzden onlar şimdilik orada dursun. Şunlar zaten yazlık şapkalar, dediğim gibi onlar gidiyor. Bir tek kışlık şapkam şu anda bu çıktı. Bereler falan çünkü yatağın altında. E, bu kalıyor. Böyle. Şimdi bu ayırdıklarımı da bir yerleştireyim. Burada kalan işte çantalar vesaire var. Kemerleri şuraya astım. Bulabildiklerimi çıktıkça da oraya asmaya devam edeceğim. Evet, güncelliyorum. Şimdi kotların yanına belki kışın da giyebileceğim daha kalın yapılı şort ve etekleri koydum. Şu arka kısma şu anda etrafta olan daha kalın sweatshirt ve işte böyle daha kalın kazak değil ama o tarz üstleri koydum, uzun kollu. Şurada uzun kollu ve ince yapılı tişörtler. Tişört de denmez, body galiba. Gıcık oluyorum body kelimesine de. <laughs> Neyse. Onlar var. Şu yukarıda şimdilik e, böyle belki evde veya dışarıda giyebileceğim şeyleri koydum işte. E, Tişört, yani yazlık aslında ya da askılı. Aslında yazın giydiğim fakat kışın da belli şeylerle giymek isteyebileceğim ve hemen elimin altında olsun istediğim bazı parçaları koydum. Şimdi şu alt rafı boşalttık. Bu alt rafı e, nasıl değerlendireceğimi düşüneceğim. Şu kazak gibi ya da işte sweat gibi şeylerden çok fazla var bu arada. E, hepsini çıkardıktan sonra şu anda yani yatağın altındakileri çıkarmama kararı aldım. Çünkü Okan'ınkiler de orada, her şey e, yaklaşık bir gün olacak bir şey. Belki bu videonun part ikisini çekerim. Part bir, part iki şeklinde yüklerim. E, part birde sadece dolaptakileri ve dışarıdakileri yapmaya karar verdim. Dolayısıyla şimdi bunları şimdilik buraya koydum. Fakat yatağın altı açıldıktan sonra üst rafı boşaltıp sadece en kalın svetleri üste koyacağım ve böylelikle orada çok büyük bir alan var çünkü orayı değerlendirebileceğim ve alakasız şeyleri e, orada saklamaktansa kullanışlı bir hale getireceğim. Ama şimdilik bunlar burada, bunlar burada duracak çünkü henüz dediğim gibi yatak altındakiler çıkmayacağı için rahat. Şu alt taraftakileri çıkarttım. Buraya koydum. Burada dediğim gibi daha çok spor kıyafetlerim var. Bunları yine görünür bir yere koymak istiyorum. Fakat belki onları bir çekmeceye veya bir kutunun içerisine, bir şeyin içerisine taşıyarak ya da şurada da bir e, şeyim var. E, rafları olan bir dolabım var. Onun içerisinde de genellikle şeyler bulunuyor. İşte çam, çarşaf ya da işte yastık kılıfı gibi şeyler bulunuyor. E, dolayısıyla onun içerisini boşaltamam. Fakat belki bir gözünü buna ayırabilirim. O yüzden şimdilik bunları sadece katlayıp kategorilendireceğim. Sonrasında onları bir yere kaldıracağım. Bir yandan da günlük olarak giyebileceğim işte eşofmanlar vesaire de orada durmuş olacak. Böyle. Aslında çantaları dolaba koymayacaktım. Çünkü olayı çok karıştırıyorlar. Fakat başka gerçekten yerim yok, görüyorsunuz. Dolayısıyla da buraya asabildiğim kadarını asacağım. Çok büyük olanları da şuraya belki koyarım. Bu arada bu bahsettiğim spor kıyafetlerine bir yer bulma işini e, yapacağım. Part ikide. Şu an yine karar değişiklikleri yaptım. Çünkü şu an burada sadece iki tane var. Diğerleri kirli, yani temiz değiller. E, askıda olanlar da var, makinede olanlar da var. Yaklaşık altı yedi tane daha eşofman altı gelecek buraya. Fakat onlar gelene kadar, yani bir iki gün içerisinde olana kadar ben de diğerine başlamış olacağım o sırada. O yüzden bunları şimdilik ortada durmasınlar. Ee, bunları yine aynı yere dizeceğim. Şu yazlık olarak ayırmış olduklarımın hepsini e, bir şeyin içerisine koyup, poşetin içerisine koyup onları da yatağın altına kaldıracağım. Ayrıca şuraya ayırmış olduğum kotlardan şimdi iki tane seçeceğim. Onları da tekrar şuraya koyacağız. Seçtim. Ne kadar da sözlerine uyan bir insanım.
Seçilenler yine de en alta konuldu çok giyilmeyeceği için. Bunlar normal kotlar. Buradakiler kışın giyeceğim şortlar ve etekler. Burayı gösterdim, burayı gösterdim. Buraya da dediğim gibi şu anlık eşofman ve spor kıyafetlerini koydum. Rafların içine hiç girmeyeceğim çünkü daha önceki e, oda toplama videomda zaten oraları yapmıştım. Çok bir kargaşa yok orada. Bıraktığımız gibiler aslında, bir dağılma yok. O yüzden orayı hiç karıştırmıyorum. Şimdi bunları yatağın altına koyacağım. Evet, bunları da bu bazanın altına koydum. Şimdi bazamızı kapatıyoruz ve son rötuşları yapacağım. Ufak tefek dışarıda kalan şeyleri de yerleştirdim. İşte kışlık şapka vesaire gibi böyle ufak tefek çantaları falan filan. Ve bitti. Yani part bir bitti sadece. Hatta yani ben bütün kıyafetlerimi tüm odalardaki, tüm dolaplardaki, yani kıyafetlerimin hepsini toplasam ve bir ayırma e, videosu çekmeye çalışsam part sayısı beş falan olabilir bu arada, şaka değil. Bir kısmını zaten daha önce ayırdım. Yani annem buraya gelmişti işte iki hafta önce. İki hafta önce çok büyük bir kısmını ayırıp zaten buradan geçen bir eskici var. Eskiciye verdim. Bir kısmını yani bu şekilde zaten azaltmıştım. Yine aynı elemeyi yapmam gerekiyor. Hem e, part ikide yapacağımız bazanın altındaki e, kıyafetleri elemem gerekiyor. Hem de yan odadaki kıyafetlerden elemeler yapmam gerekiyor. E, Part ikide daha çok bunu yapacağız ve e, yine bir yerleştirme videosu olacak aslında. Çok yakın zamanda gelir mi bilmiyorum. Bu hafta içerisinde videoyu çekeceğim. E, fakat belki diğer odadaki kıyafetleri de sonrasında çekip hepsini birleştirip tek bir part olarak yayınlayabilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu darmadağınık odada. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese öpüyorum. Öp, öpsene. Fındık.